Eviniz ne kadar güneş alıyorsa o kadar vergi ödeyeceksiniz deseler tepkiniz ne olurdu? Kulağa saçma geliyor değil mi? bin sekiz yüz elli birde yürürlükten kaldırılıncaya kadar bin altı yüz doksan altı tarihi itibariyle çeşitli değişikliklerle beraber İngiltere'de pencereden vergi alınıyordu. bin altı yüz doksan altıda evinde on pencereden fazla penceresi olanlardan iki şilin ev vergisi alınmaya başlanmıştı. Kırsal alanda yaşayan fakirler için umulduğu gibi bu durum pek bir sorun teşkil etmedi ama kasaba ve şehirlerde kiralık ve bölünmüş evlerde yaşayan fakirler için durum öyle olmadı. Özellikle fakir ve orta sınıflar için pencere vergisi büyük bir yük olmaya başladı. Ev sahipleri vergi ödememek için ya pencereleri tahtalarla kapattılar, tuğlalarla ördüler veya yeniden az pencereli evler inşa ettiler. Pencereler ev sahipleri tarafından kapatılıp yeniden açılmaya, vergi toplayıcılarından önce kamuflaj edilmeye başlanınca bir de ceza getirildi. bin sekiz yüz kırk beş yılında yayınlanan bir sağlık raporunda pencere vergisinden kaçmak isteyen ev sahipleri yüzünden penceresiz, ışıksız ve havasız kalan birçok insanın ağır hastalıkların pençesine düştüğünü ve pencere vergisinin birçok insanın ölümünden sorumlu olduğu bildirildi. Buna rağmen eskisi kadar popüler olmasa da pencere vergisi on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar yüz elli beş yıl devam etti. Fakat nihayetinde az ışık ve yetersiz hava dolaşımının olumsuz etkileri hakkında yazılanlar, ortaya koyulan belgeler ve doktorların baskıları galip geldi ve sağlık vergisi, ışık ve hava vergisi gibi isimlendirmelerle yürütülen karşı kampanyalar sayesinde parlamentoda yapılan oylama ile pencere vergisi tarihin derinliklerine gömüldü ama İngiltere'nin sokaklarında hala etkileri devam ediyor. Neyse ki cennet ülkemizde bolca güneşimiz var ve bunun için vergi ödemiyoruz.